Şey, e, adayımız mı şeydeki?
Evet, evet.
Merhabalar efendim. Neden e, sürücü kursunu tercih ettiniz, söyler misiniz?
Evet.
E, hocalarımız çok iyi, çok anlayışlı.
Evet.
E, o yüzden yani.
Şimdi eğitim mi alıyorsun, direksiyon eğitimi?
Evet, evet.
E, geldin mi epey bir şeyler becerebildiniz mi?
İlk geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Sağ olsun Gülcan hocamın sayesinde çok güzel.
Hocamız halletti diyorsun. Başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederiz efendim.
Saygılar sunuyorum.
Sağ olun, bizden de saygılar.
Devamını dilerim.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Var mı? İyi öğretiyor musunuz?
Valla bize kalırsa öğretiyoruz.
<laughs> Şimdi onlara
Onlara sormak lazım. Soralım.
Evet.
sizi tanıyalım
Soralım.
Söyle oku canım.
adayım.
Adım Erdem.
Evet Erdem Bey, neden Samsun Sürücü kursunu tercih ettiniz? Ne yaptınız? Başarılarınızı anlatır mısınız?
Murat abi zaten tanıdık, babamın arkadaşı.
Evet.
Ondan dolayı tercih ettik.
Evet. Nasıl öğrendin mi? İlk mi alıyorsun ehliyeti?
Yani öğrendim evet. Ben daha önce hiç araba sürmemiştim. Ona rağmen
Şimdi yakında ehliyete kavuşacaksın inşallah, öyle midir? Yazılıyı geç,
Nasıl, beğendin mi eğitimimizi falan?
çok güzel, evet.
yazılıyı geçtiniz herhalde.
Yazılıyı geçtim. Ağustos sonunda da direksiyon kursu.
Şimdi direksiyona mı gireceksin? Ee, e, alınca ehliyeti hemen trafiğe çık, korkmazsın değil mi evvelallah?
E, Yok, korkmam.
Peki son olarak e, Samsun Sürücü kursunu e, ad, e, aday olmak üzere ehliyet almak isteyenlere ne önerirsin?
Kesinlikle gelsinler, pişman olmazlar.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
Evet, yanımızda bir bayan var. Evet, bayan adayımız. O da adayımız. E, sizi tanıyalım. Merhabalar.
Merhaba, ben Sinem Taşkın.
Evet Sinem Hanım, e, nasıl?
Ben de otobüs kullanmak için gidiyorum.
Vallahi ne yapacaksın ehliyeti, büyük büyük ehliyeti neden ihtiyaç duydun?
Şöyle ki turizm sektöründeyim. Ee, otobüslerimiz var, yani şirketin otobüsleri var.
Oo, çok güzel. Evet.
Hem onları kullanmak hem de artı bir e, avantaj.
Şimdi şeye de yabancı değiliz. Seninle doksan altı yıl mıydı?
Evet,
Beraber sen bana kameramanlık yapmıştın, şey yapmıştın.
evet,
Burada tekrar karşılaşmak çok mutlu etti.
evet.
Samsun Sürücü kursuyla ilgili neler söylemek istersin?
Ya çok memnunuz. Eğitimlerimizi güzel alıyoruz. Bir de anlıyoruz da. Anladığımız da bir ortam. Bunun yanı sıra e, kendimize de hocalarımız sayesinde çok şey katıyoruz.
Evet.
Evet, araç kullanmayı biliyoruz ama püf noktalarını açıkçası unuttuk. Yıllar oldu çünkü.
Çok güzel.
Çok güzel gidiyor, iyi gidiyor.
Şimdi seninle beraber çalıştıktan sonra geçen senelerde neler yaptın? Ne, buraya kadar nasıl geldin?
Neler yaptım? Evlendim, <laughs> çocuklarım oldu.
Oh <laughs> maşallah.
<laughs> Büyüttüm.
Allah kabul etsin.
Üniversite okudu biri, diğeri kazandı.
Maşallah, çok iyi. Yani bir yerlere geldim diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Ee, Samsun Sürücü kursunun Ben e, eğitim aldığın için seni tebrik ediyorum. İyi bir tercih yapmışsın. Son olarak neler söyleyeceksin?
Ya bayanların bu sektörlerden korkmamasını e, istiyoruz.
Ha. Bravo.
Çünkü bizler biraz daha disiplinliyiz. Biraz daha kuralcıyız. Evet, erkekleri de yermiyorum burada ama artık bayanların da korkmadan bu tür sektörlere girmesini
Çok güzel, çok güzel e, şey. Ben görüştüğümüz ve tekrar yıllar sonra tanıştığımız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Evet sevgili spor severler, Canik'in merkezindeyiz. Var mı başka röportaj?
Al erkek adaylarımızı al.
Kimdi? Kimle yapıyoruz?
Bu arkadaşımızı al.
E, sizi tanıyalım.
Şu dikkatli arkadaşımızı al kameraya.
Evet, e, hoş geldin.
Merhaba Hacı abi.
E, Samsun Sürücü Kursu görevlisi galiba.
Yok yok ben
Evet, ehliyet, ehliyet alıyoruz.
Ehliyet mi alacak?
Ehliyet alıyoruz.
Neden Samsun Sürücü Kursu'nu tercih ettin? Sebebi nedir?
ya şimdi hocam ben Canik'te oturuyorum.
Evet, çok güzel.
Hem Canik'imizin adamı kazansın dedik.
Vallahi çok iyi yapmışsın.
Hiçbir yerde ilk, ilk adam olsa biraz zor olur bizim için. Canik'ten iki dakikada geliyorum buraya. Hep kendi mahallemizin adamı.
Memnun musun Samsun Sürücü Kursu'ndan? Nasıl?
Memnunum memnunum. Benim çocuk da buradan aldı.
Evet.
Memnunuz Allah'a şükür.
Biz şimdi reklamını yapıyoruz Murat Şahin'le birlikte ama merkeze gelmemiştik Canik'e. Canik'e geldik, yerinde tespit ettik olayı.
Şimdi menbaına geldik diyorsun.
Evet.
Çok iyi.
Çok
Menbaına geldik.
Ben memnun.
teşekkür ederim. Bir şoförümüz inmeyecek mi? Onunla da görüşseydik.
Şoförümüz alalım. Gel aşağı bakalım.
Bakalım şoförle de görüşelim sevgili spor severler.
Görüşelim. Samsun'un en iyi usta öğretici bir haberin olsun.
Onun, evet, Canik'ten sesleniyoruz sizlere.
Memnun abi.
Canik, hoş, ustam hoş geldin. Ee, herhalde tırı sen kullanıyorsun. Evet. Öğretiyorsun, hocam öğretiyor, sen de berabersin. Nedir bu Samsun Sürücü Kursu'nun bu kadar muhteşem tırıyla birlikte bu hizmetinizden dolayı sizleri tebrik ediyorum. Ne diye, neler diyeceksin?
Memnunuz. Daha önceki ehliyetimizi de buradan aldık.
Peki şey yapanlar, sizden eğitim görenler ehliyet alıp hemen e, tır kullanabiliyorlar mı?
Yani. Tabii ben kamyon ehliyetini aldım, hemen başladım. Şimdi ehliyetini aldım, başlayacağım.
Öyle değil mi?
Tabii.
Ne dersin buradan Samsun halkına?
İstihdama da faydamız var.
Yani ehliyetinizi gelin belediye evleri sürücü kursu, Samsun sürücü kursuna almalarını tercih ederim.
Gelsinler. Evet. Evet. Adayımız sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Gülşen.
Neden tercih ettiniz Samsun Sürücü Kursu'nu, tercih etmenizin sebebi ne?
Öncelikle kasvetli bir ortam yok. Gayet rahat bir ortam.
Evet.
Hocalarımızla da yine şakalaşarak keyifli bir sürüş yapıyoruz. Bu şekilde de daha rahat öğreniyorum yani.
Peki şu anda öğrenmiş duru, öğrenme durumunda mısınız? Daha ehliyeti yeni mi alacaksınız?
Evet.
Ne durumdasınız? Şu anda trafiğe çıkma ihtimaliniz var mı?
Tabii ki şu an çok yol kat ettim.
Var diyorsun. Hocalarınız size bu, bu işi iyi öğretiyorlar herhalde.
Tabii ki çok iyi.
Peki ehliyet alacakları hocamın söylediği gibi e, ne tavsiye edersiniz yeni Sam, Samsun Sürücü Kursu olarak?
Hocamdan çok memnunum. Kesinlikle öneririm. Yani e, hiç araştırmaya bile girmelerine gerek yok. Direkt sürücü kursuna.
Direkt gelsinler diyorsun.
Evet.
Ben size başarılar diliyorum. Ehliyet aldıktan sonra da saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Size de hocam
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar Sayın Hocam, iyi çalışmalar.
başarılar dilerim. Sağ olun. İyi çalışmalar.
Kendinize iyi bakın.
Evet, Canik'te Dağlarından Canik'teyiz. Sen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Hoşça kalın.